Çalışırken arabaları görüyorsunuz. Şurası Şeyh Bayram Mahallesi. Araçların üzerinde yaptı. İtfaiyeci vatandaşlar var. İtfaiye Teşkilatı'nın kuruluşunun tam üç yüz dokuzuncu yılı. Çok köklü bir geçmişe sahip, ta Osmanlı döneminden kurulan ve günümüze kadar gelen ve teknolojisini, sistemlerini yenileyen çok önemli bir teşkilatız ve bizler yedi yirmi dört esasıyla çalışan, bizlere ihtiyacı olan her canlının yardımına koşan bir teşkilatız. Biz bu yıl itfaiye haftasını daha farklı etkinliklerle kutlamayı düşünüyorduk. Tabii biliyorsunuz malum altı Şubat depremleri, gerçekten inanın hala o üzüntüleri yaşıyoruz. Ondan dolayı biraz daha böyle e, programlarımızı kısıtladık. Malatya Park A V M girişinin pazartesi, salı ve çarşamba günü dahil olmak üzere üç gün sürecek bir e, tanıtım etkinliğimiz var. Hem depremdeki yaşadığımız olayların görsellerini burada sergileme imkanı bulduk. Hem de aynı zamanda yine e, arkadaşlarımız kullandığımız malzemelerin tanıtımını yapıyorlar. İtfaiyeci kardeşlerimiz e, hiç durmaksızın yedi yirmi dört esasıyla hemşehrilerimiz için, e, vatanımız için, milletimiz için canhıraş çalışan bir teşkilatız. altı Şubat depreminde yaşadık. İtfaiyecilerimiz birer depremzede olmasına rağmen vatandaşlarımızın imdadına koştular, yardımına koştular. Yine yangınlarda yine öyle. Bizler yedi yirmi dört hizmete ve göreve hazır bir teşkilatız. Ben burada altı Şubat depreminde özellikle hayatını kaybeden hemşerilerimize, vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Bu aziz vatan için canını feda eden tüm şehitlerimize rahmet diliyorum. Hayatını kaybeden itfaiyeci şehitlerimize rahmet diliyorum. Depremden dolayı yine yaralı olanlar kardeşlerimiz var, vatandaşlarımız var. Onlara da geçmiş olsun dileklerinde bulunuyorum. Ben buradan tüm itfaiye teşkilatlarının üç yüz dokuzuncu kuruluş yıl dönümünü kutluyor. Hayırlara vesile olmasını diliyorum.